Evet, bizim için her müsabaka gibi bu da çok önemliydi. Üst taraflarla alakalı alacağımız puanlar. Maça kötü başlamadık aslında. İlk yarı net 3-4 tane pozisyonumuz var. Olabilirdi bunlar. Yani gollük pozisyonlar, netti bunlar. Futbolda bunlar var. Olmadıkça direnç geldi karşı tarafa. Dolayısıyla bu direncin sonunda da bir pozisyon hatasından gol yedik. Önümüzde uzun maçlar var. Dolayısıyla ligin seyri her an her dakika değişebiliyor. Herkes herkesle maç oynayıp herkes yenebiliyor, herkes yenilebiliyor. Tuhaf bir lig bizim için ama konsantrasyonumuzu bozmayacağız. Bu maçı kapatıyoruz. Artık önümüzdeki maç biraz klasik cümleler bunlar ama öyle olmak zorunda. Şimdi bir bay haftasına giriyoruz. Daha olarak daha da kendimizi yenilemiş vaziyette. Oyuncular daha bir konsantre olup istirahat edip çarşambadan sonra önümüzdeki haftalara tekrar motivasyona devam edeceğiz. Bunda bir sorun yok bizim için. Vallahi şöyle söyleyeyim, yani bizim için dediğim gibi İskenderun maçı çok top bir maç oldu bizim için. İnanılmaz oynadık orada. Bu hafta biraz da hava sıcaklığı da bayağı bir yüksek. Yakıcı bir güneş de vardı ilk yarı ama ona rağmen bunlar bahane değil futbolda. Yakaladın mı atacaksın. Dolayısıyla bizim takım yakaladı. Gene nereden baksan ikinci yarıyla birlikte 5-6 pozisyona yakın pozisyonumuz var. Değerlendirmedik bunları. Rakip çok kısa geldi. 2-3 sefer geldi. Bir tanesi gol oldu. Bir tane kaleci çıkardı. Doğru. Ama maçın genelinde gene top bizde kalmasına rağmen yemedikçe direnç geldi. En önemli nokta o. Alaaddin Hamzaok'un sakatlanması. O da bizim için biraz merkezde sıkıntı yarattı. Evet, olsun. Futbolda var bunlar. Problem yok. Devam edeceğiz yolumuza biz. Yani sonuçta yeni bir takımız. Her hafta daha bir limitleri zorluyoruz oynarken. Daha bir ritmimizi bulmaya çalışıyoruz. İyi şeyler olacak Derincespor için. Allah'ın izniyle problem yok. Şöyle Hamza'nın ilk etapta fizyoterapistin yaptığı kontrolde bir yırtık tespit ettiler. Derecesini bilmiyorum. Yarın MR'ı çektirecek. Ama dedim ya bir 15 günümüz var zaten önümüzde bizim. İyi konsantrasyonla inşallah Ahmet maçına tam kadro. Sakatsız bir kadro tabii o anlamda inşallah hayırlısıyla gideceğiz. Biz oynamaya devam ediyoruz. Futbolu güzelleştirmeye çalışıyoruz. Pozisyonlar buluyoruz. Bunları gole çevirdikçe takımın ritmi de artacak diye düşünüyorum.